Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki ev şehrimiz en son ev şehrimiz. En son buraya ev yapmıştık. Kardeşim için ama sevmedi. Niye istemediyse. Ha, şimdi girilmiyor ama bu eve. İçi böyle işte, küçücük bir ev. Şimdi biz buraya hastane yapacağız. Süslendireceğiz. Falan filan. Ama ilk önce şu temelini falan yapmamız lazım. Hadi şurayı da yaptım. Tamamdır. Tamamdır değil yani. Şurayı şöyle, şurayı da şöyle. Heh, tamam. Bir de 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Yok yani yanlış. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4 oldu. İnşaat yapıldığı için çok ses geliyor. O yüzden zzz diye sesler geliyor. Heh, tamam. Şimdi şunu, bir de şunu. Tamam. Tamam. Binamız 5 katlı olsun. 4 hatta 5 olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar ilk önce binanın çoğunu yaptım. Öyle başladım.
1, 2, 3, 4, 5. 4 katlı olsun ya, yeter. Bunun için sonra yaparım arkadaşlar ben. Yaparım ben. Bunu daha içini camla dolduracağız. Arkadaşlar zaten ya şunu da şöyle. Bu da sonuncu kattı. Şimdi ben içini tamamen camla dolduracağım. Azıcık durdurayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Arkadaşlar tekrar devam ediyorum. Ben yaptım azıcık. Burada kısa sürüyor aslında. Ama cam yapması yine de uzun sürmesin diye. Hadi hadi. Tamam. Onu da koy. Şunu, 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 şunu da. Şunu, şunu, şunu. Şunu, şunu, şunu. Şunu da koy. Arkadaşlar birazdan kardeşim gelir. Belki ev yapar. Değil mi? Yapar mısın kardeşim? Kendine göre istediğin gibi. Yapar mısın? Alo, kime diyorum? Yapar mısın?
Hayır.
Tamam. Yapmayacakmış.
Yok gelme gelme. Şaka şaka gel. Şu hastane bitsin nereye yaptıracağımı biliyorum. Tamam. Ha, hadi. Hadi. Arkadaşlar ya bu da bir bitmedi. Kardeşim oyuna katıldı arkadaşlar. Kardeşimin karakteri oldum ya. Arkadaşlar hastanemiz oldu, bitti. Şimdi bunun katlarının arasını yapacağız. Dur kardeşim sen de izle istersen. Sen evi hangi eşyalardan yapacaksın onu hazırla.
Hı. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bir dahaki videoda bak, kediye isim vereceğiz. Ama o değişik isim verme. Başka bir isim verme yöntemi daha buldum. Yani biliyorum. Onu biraz niyeyse geç yaptım. Şuraya. Hadi. Tamam. Tamam. Şurayı da kapat. Bitti mi? Ne kadar çabuk ya. Ha. Şimdi bunun yerinin altını kazacağız. Camla değil.
Hemen şöyle, şöyle. Heh, değil mi? Ben şimdi hemen tamam, tekrar. Yani bunu yapmayacağız, tekrar dedim. Şundan bir tane de şunu al, tamam. Manken su lazım. Ya 5 saat uğraşacağım. Su bir de kazan. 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 Neredesin ya? Buradasın biliyorum. Heh. Bir de boya. Hepsi beyaz. Bir tane beyaz lazım. Bir tane de mavi. Hastane elbiseleri. Allah, burayı yapmamışım. İlk başta şöyle boyayalım beyaz.
Bir tane de şunu yaptık. Hemen şuradan manken bulalım. Mankenimiz. Aha. Evet. Ne olur? Tamam.
Sebil yapacağım değil mi hastaneye?
Ne?
Sebil yapacağım değil mi hastaneye?
Yaparım videodan sonra. Bir de bunu kullan. Tamam. Bir tane kelle lazım. Dur. Arkadaşlar videoyu dur. Videomuz burada bitsin. Ben içini sonra yaparım. Arkadaşlar. Hemen şuradan. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapayım? Hastane mi yapsak? Evet, hastane yaptık zaten. Arkadaşlar burada videom bitsin.